Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün çim adam nasıl ekilir onu göstereceğim. İlk önce çim adamımı aldım yanıma. Şöyle bir kutusu var. Şurada nasıl kullanıldığı yazıyor. Görüyorsunuz. Netleşirse. Pek netleşmiyor. Ben şöyle bir çim adam seçtim. Gördüğünüz gibi. Hemen açımına geçiyorum. Pek uzatmak istemiyorum çünkü. Evet. Şuradan açacağım. Zaten yeni aldığım için pek hiç kullanmadım doğrusu. Şöyle görüyorsunuz. Şurada kullanma talimatı var. Burayı çıkarabilirsiniz. Şöyle bir şey var herhalde, tohumlar bunun içinde. Şöyle bir kağıt çıkıyor. Neden koymuşlar bilmiyorum. Çıkmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi toprağa çıktı sanırım bu toprağa. Ya bunu ekeceğiz herhalde toprağa. Ay tohumu. Tohum çıksa. Şurada şu şekilde tohum. Şöyle görüyorsunuz. Minik minik tohumlar var. Evet, şimdi yapımına geçelim. İlk öncelikle kullanma talimatına göre toprağı plastik kaba boşalt diyor. Bu yüzden toprağı bu kaba, yani plastik kaba boşaltacağım. İnşallah bir yere dökülmez. Direkt makasla girişeceğim işe. Çünkü hani şimdi yırtmaya çalışsam yere dökülür diye korkuyorum. Bu yüzden direkt keseceğim. Hiç şey yapmayacağım yani. Şöyle keseceğim. Ve döküyorum. İnşallah yere dökülmez. Ah! Neyse arkadaşlar, ben bunu döküp geleyim. Çok zor. Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Dökmesi çok zor. Küçücük. Şöyle acaba şurayı tıkayıp sadece buradan mı takviye etsem diyorum. Nasıl yapacağım ya? Etrafa da döktüm. Evet arkadaşlar, şu şekilde boşalttım. Yani birazcık döküldü ama yani çok azıcık döküldüğü için pek bir sorun değil. Şimdi şuradaki kullanma talimatına göre tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma diyor. Az bir toprak çıktı. Tamam.
Şimdi tekrar şey yapacağım. Keseceğim. Kesebilirsem tabii ki. Bu böyle gelir mi ya? <laughs> Keselim. Kestim. Ve şöyle hepsini dökeceğim. Şunları da alıp dökeyim. Koyayım yani. Şöyle bir dağıtayım. <laughs> Evet, bu da gördüğünüz gibi şöyle koydum. Şimdi diyor ki 2 yemek kaşığı kadar su dök diyor. Şimdi 2 yemek kaşığı su dökelim. Evet, getirdim. Yanında su var, bu yüzden çok dikkatli olmam gerek. Çalışma masama dökülürse çok kötü olur. Şimdi bunu kenara alacağım. Hatta şuraya alayım. Bunları kenara alayım. Şimdi ben <laughs> bir kaşık alıp geleyim. Şöyle. Döktüm. Azıcık daha olsun. Şimdi bir tane daha döküyorum çünkü 2 yemek kaşığı diyor. Gördüğünüz gibi bunu da döktüm. Ben arıtmadan su kullandım. Siz isterseniz istediğiniz suyu kullanabilirsiniz. Evet, döktüm. Sonra şu şekilde şöyle bırakacağız. Güneşte bekletilmesi gerekiyor. Evet. Çünkü kutusuna göre şu şekilde diyor. Güneşte bırak ve her gün sula diyor. Şöyle. Bakın. Görüyor musunuz? Güneşte bırak ve her gün sula diyor. Şimdi bunu güneşe koyacağım. Tada! Buraya koydum. Görüyorsunuz. Güneşten pek gözükmüyor ama. Çok şirin olmadı mı sizce? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.